Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru yapacağım. Eğer 100.000 abone uğraşırsak ben yüzümü göstereceğim. Evet, yanlış duymadınız. Eğer 100.000 abone uğraşırsak ben yüzümü de göstereceğim. Bu video bir dakikalık video olmasın diye ve bir şey daha söyleyeceğim. Ben LPS Donate TV introsunu yapacağım. Evet, intro. LPS Donate TV introsunu yapacağım. Eğer yorumlara istiyorum diyerseniz şurada, hani istiyorum diyerseniz ben de LPS Donate TV introsunu yaparım. Eğer bir sürü kişi yap diyerse. Eğer yapma diyenlerin sayısı yap diyenlerden çok olursa yapmayacağım. Ama her gün ben yorumlara bakıyorum. Anladınız mı? Artabilir yap diyenlerin sayısı. O yüzden ben her gün bakacağım. Haksızlık olmasın diye, değil mi? Neyse, bir saat geçmiş bile. Neyse arkadaşlar. Bugünkü video bu kadardı. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı da. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Yani sizleri çok fazla seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay. Nereden kapatılıyor? Ah. Şu kırmızı tuşa basacağım herhalde.
Başa sarmasan. O adam bilmir parayı neye karıştı.
LPS Donate TV şu kırmızı tuşa mı basacağım?
Tasarımcı. Hayır.
Söylesene. Evet, o kırmızı tuşa basacaksın. Peki. Ben bu videoyu telefonla çektiğim için kırmızı tuş var.
Belə olurlar.
Basacağım. Ay, soynak. Basamıyorum.